Monolog ve Siyah Yayınlarından gelen hediye kitaplara beraber bakalım. Öncelikle metinler zaten benim listemde olan kitaplarda ve bu şekilde hediye olarak gelmesi de beni çok memnun etti. İlk kitapla başlıyorum. Kuzey'in Derinliklerine Giden Dar Yol. Burada aslında Behlül'ün farklı bir versiyonunu okuyoruz. Çünkü Avustralyalı bir adam İkinci Dünya Savaşı'nda Japonların eline esir olarak düşüyor ve bir demir yolunda çalıştırılıyor. Orada hayatı sorgularken hayatına giren kadınları da düşünüyor ve bunların içlerinde yengesi de var. Yani amcasının eşi. Bununla beraber nasıl bir e, hayat muhakemesi olacak gerçekten merak ediyorum. Dediğim gibi iki bin on dört Man Booker ödüllü olan bir eser. Ve tabii ki Coetzee'nin Demir Çağı. Coetzee'nin daha önce Utanç eserini okuyup kalemini çok sevmiştim. Burada beni bakalım nasıl bir hikaye karşılayacak. Kısa mektup uzun veda, bir evliliğin otopsisini yapacağız ve birbirimize her şeyi söyleyebilirdik. Ve çok böyle merak ettiklerimden yazarın da ilk defa kalemiyle tanışacağım bir eseri Özlem Tuvale Sığmıyor. Daha önce biliyorsunuz serileri vardı, Kavgam serisi. Ben onu okumamıştım. Böylece tanışmış olacağım. Günter Grass, Yengeç Yürüyüşü. Ve son olarak bu kapağı çok sevdim, bayıldım. Tekillikler. Burada en çok merak ettiğiniz ve ilk önce bundan başla dediğiniz kitap hangisi? Yorumlara yazın.